Merhabalar. Vallahi şimdi bu videoda fark ettim. Bu 4 mü 5. video. Normal odanın ışığı yanmamış. Önündeki sadece şey var, aydınlatıcı var. Ama güzel bir hava da oldu şimdi fark ettim. Arkam böyle karanlık, böyle hafif gizemli hava da veriyor. Tabii bu işin şakası bir yana. Ama güzel de olmuş. Bu ışık sistemi böyle yaşlı abi gösteriyor. Vallahi hoşuma gitti şu anki görüntüm. Neyse konuya gelelim. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok şükür artık terörle, daha terör inindeyken terörün kafasını ezmeye gücüne erdi. Türkiye bugün 49 ilde batılı ajanlara yönelik operasyon başlattı, yaptı. Ve 200'ün üzerinde Batı'nın aparatı teröristi gözaltına aldı veya terör zanlısı. Bunların içerisinde masumlar belki çok fazladır. Belki hepsi de masumdur ama İçişleri Bakanımızın yaptığı açıklamaya göre bugün 49 ilde yapılan baskınlarla MİT ve Emniyet'in ortak düzenlediği operasyonlarla diyor 49 ilde operasyon yaptık, 200 kişi gözaltına alındı diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar ve bunlar kim diyeceksiniz? Bunlar IŞİD'çi. IŞİD'i biliyorsunuz. İslam adını kullanmasını hiç önemsemeyin. Amerikan şu anki devlet başkanı Trump ne dedi? IŞİD'i biz kurduk. Obama ile Hillary Clinton kurdu dedi. Zaten ondan önce de biz de biliyorduk. Yani bir Batı aparatı, zaten İslam düşmanı bir örgüt. IŞİD'i Clinton'la Obama kurdu dedikten sonra Müslümanlar biraz uyandılar Türkiye'de. Ama dünyada hala uyanmayanlar var. Demek ki Türkiye'de de hayli uyanmayan varmış. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra bu terör örgütü kurulduktan sonra diğer küreselci ülkeler de bu terör örgütünün içine sızmaya başladılar. Ve tamamı sızdı. Almanya, Belçika, Fransa ama İngiltere ve İsrail bu örgütün yönetiminde Amerika ile ortak oldu. Onlar çok fena sızdılar. Hatta İngiltere başat güç oldu arkadaşlar. IŞİD'in içerisinde Allah'ın, haşa Allah'ın değil İngiltere'nin dediği olur. O kadar net söyleyeyim. Şimdi ve bu terör örgütünün patron olduğu küçük patron da İsrail. Şöyle izah edeyim. Hizbullah terör örgütü ne kadar İran'ın kontroldeyse IŞİD veya DAEŞ'te o kadar MOSSAD ve İngiliz istihbarat servisinin yanında Amerikan CIA istihbarat servisinin kontrolünde. Ama büyük patron İngiliz. IŞİD'in içerisinde, DAEŞ'in içerisinde. Ve bu terör örgütünün hedeflerinin tamamı Müslümanlar ve Müslüman, halkı Müslüman olan ülkelerdir. Örgütün en büyük hedefi ise Türkiye Devleti'dir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani biziz.
Örgüt inanılmaz bir yoğunlukta Türkiye'de terörist ve propaganda faaliyeti yürütüyor. Daha terörist faaliyeti yürütme başladıkları anda enseleniyorlar hazırlık halindeyken. Ancak dediğim gibi Türk güvenlik güçleri <clears throat> ve istihbarat güçleri bu Amerikan, İngiliz, İsrail üçlüsünün çocuğu olan IŞİD terör örgütüne nefes aldırmıyor. Bakan Yerlikaya'nın önce onun mesajını okuyayım X'teki hesabında. Diyor ki DAEŞ terör örgütünün mensubu 210 şüpheli yakalandı. Evet, 210'muş, ben 200 diye biliyordum. 49 ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik emniyetimiz tarafından son 2 hafta içerisinde düzenlediğimiz operasyonlarda 210 şüpheli terör örgütü mensubu yakalandı. Cumhuriyet Savcılıkları ile MİT Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, TEM Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu 49 tane ismi sayıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ardahan'dan Edirne'ye kadar bütün Türkiye'de faaliyet gösteriyorlar. Terörün hiç gidemeyeceği Bolu, Burdur mesela, Balıkesir, Denizli, Çorum, ya Kırıkkale, Kırklareli, Kırıkkale. Yani tamam İzmir normal. Karabük, Manisa ya, Muğla ve ta Edirne'ye kadar arkadaşlar. Trabzon'da var zaten, merkezde Kambesiz düğün olmaz. Terör örgütü burada çok yoğun faaliyet gösteriyor ve bunlar harekete başlamadan önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti enselerine çöküyor. Ve diyor ki Sayın Bakan, Yozgat'ta, en son Yozgat'ta da söylüyor. DAEŞ terör örgütü içerisinde faaliyet gösteren ve örgüte finans sağladığı tespit edilen şüphelilere yönelik operasyonlar düzenledi. Valilerimizi operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımız ile MİT Başkanlığımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum diyor. Şimdi arkadaşlar bu arada IŞİD'le ilgili bir son bilgi notu daha vereyim. IŞİD terör örgütü kendisi dışındaki bütün Müslümanları, cemaat, tarikat, mezhep, meşrep hiç fark etmiyor. Bütün Müslümanları İran hariç kafir olarak görür. Bak IŞİD'çiler ne İran'a ne İsrail'e bir tek taş dahi atmadılar. Bugüne kadar öldürdükleri, katlettikleri insanların tamamı kadın, çocuk, yaşlı, sivil, asker, polis, tamamı Müslüman arkadaşlar. Yani bu terör örgütünün bir Haçlı harekatı olduğunu görmemek için başka daha ne istiyorsunuz? Yahu Amerikan başkanı mevcut başkan dedi. IŞİD'i Obama ile Hillary Clinton kurdu. Yani daha ne desin?
Bu arada bir tane bücür vardı bizde, bir ara başbakanlık yaptı. Sonra Tayyip Bey haksız bir şekilde onu işten attı. Ne ihbar ne kıdem tazminatı vermedi, onu işten attı. O bücür de Clinton'ın ortağıydı aslında. Bana göre MİT ve Emniyet İstihbarat o bücürü alıp sorgulamalı. Gel birader, siz IŞİD'i Hillary bacınla ablanla konuştunuz mu diye sormalı. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.